Gördük.
Hı hı.
Tabii ki çok zayıfladı etti ama sonuçları çok ağır oldu.
Yani hani belli bir diyet programından sonra ki zaten cerrahi en son aşamada önerilen bir şey. Siz hani diyete rağmen o belli bir metabolizma noktasında hormonal kontrollerinize rağmen bir kiloyu veremiyorsanız eğer zaten genel cerrahi ile ilgili ameliyatlar ondan sonra devreye giriyor.
Hı hı.
Hani o hemen ilk başta yapılan ameliyatlar değil. Onların da belli bir hani herkese hani gel sen kilolusun yapalım diye yapılan ameliyatlar değil onlar zaten ki daha çok genel cerrahinin konusu. Biz de daha çok hani o kilolar verildikten sonra işte sarkmaları, gevşemeleri estetik cerrahi yönden de biz o aşamada devreye giriyoruz.
Tabii o da bir dert. O da bir dert.
İşte genelde hani göğüslerde sarkmalar oluyor mesela, kollarda sarkmalar oluyor, ne bileyim bacaklarında sarkmalar oluyor, karınlarda sarkmalar. Düşünsenize 50 kilo vermiş hastalar var. İçi boşalmış balon gibi, evet, deri kalıyor.
İçi boşalmış bir deri.
Biz plastik cerrahlara o noktada devreye giriyoruz. Mesela plastik cerrahi ile ilgili olarak liposuction ile ilgili hep hani bir kilo verme yöntemi, asla böyle bir şey yok. Hani 150 kilo hasta geliyor bize, liposuction yapın, bir 30 kilo alın. Ben de bir 120 kiloya ineyim. Yani böyle bir şey yok mesela. Biz plastik cerrahi kontür, liposuction bir kontür cerrahisidir.
Öyle bir şey yok.
Ki onun da hep böyle geri geldiği söyleniyor hocam. Doğru mu?
Yok, aynı yerlerde olma olasılığı yok.
Mesela
Yani o bir
ama niye yine aynı şekilde zayıfladım da yine aynı şekilde yemeye devam ederse katmer katmer geri
Ama
Başka bir yerden kurtulur.
gelir yani.
tabii yani bu şöyle bir şey değil ki, hani kilo almanızı engelleyici bir ameliyat değil. Siz yine normal, ben bütün liposuction hastalarıma aynı şeyi söylüyorum. Olabildiğince bol sıvı tüketerek özellikle ilk dönemlerde, daha sonrasında spor, egzersiz, diyetinize olabildiğince dikkat edin. Yani normal sağlıklı yaşamanın kuralları aslında. Hani
Ama insanlar bak niye bunu yapıyorlar? Çünkü beleş. Gidecek, yatacak, <laughs> yağını aldıracak.
evet.
Diyecek ki sonra kendi kafasına diyor ki ben şundan bir kurtulayım, ben bunu burada bir görmeyeyim, sonra sporda yapacağım, bir daha da asla o göbeği yapmayacağım diyor. Çünkü başka bir şekilde onun olması mümkün değil. Çok uzun zamanlar alıyor, çok emek isteyen bir şey.
Hı hı. Evet.
Onun sonrasında da tekrar dayanamıyor, gene yiyor, nasılsa gene yaptırım diyor. Bir lipo bir yiyor, bir lipo bir yiyor.
Ama işte o kısır döngü yani, hani o kısır döngü tabii ki doğrusu o değil yani.
Böyle bir şey yok yani. Yok tabii.
Bir lipo bir yiyor, bir lipo bir yiyor. Güzel, <laughs> güzel, güzel oldu.
<laughs>